Efendim yol çok sıkışık. Ara sokaklardan gidelim mi?
Tamam. Dere yolundan ha. Tamam.
Ne oldu?
Ulan.
Ah.
Allah.
Ah.
Bir şeyin var mı?
Ah. Yok, iyiyim. Ah.
Ah, ne oldu oğlum? Sen nereden fırladın çıktın arabanın önüne bir anda?
Oğlum iyi misin sen?
İyiyim.
Aferin sana aslanım benim.
Ah.
Ay ay ay, kalk, kalk bakayım, bir yerin acıyor mu?
Yok, acımıyor.
Aslanım benim ya. <laughs>
Ah ah ah, çok korkuttun bizi, nasıl fırladın öyle birdenbire ya? İyisin değil mi?
İyiyim.
Ha?
Aferin sana, aferin. Ya benim içim rahat etmiyor Filiz. Bu çocuğu ailesine nerede bu çocuğun ailesi bırakalım ha?
Tamam tamam. Tamam tamam.
Tedirgin oluyorum ben.
Tamam bırakalım. Ha? Ay paşam benim ya, baksana şuna.
Senin ailen nerede?
Yolun köşesinde, orada.
Adın ne senin?
Hasan.
Hasan! Ulan benim de adım <laughs> Adaş çıktık ulan Hasan. <laughs>
İyi hadi o zaman gel bırakalım seni evine.
Hadi.
Şurada mı evin?
Evet, şurada.
Yakında. Hadi gel, hadi gel.
Hadi gel bakalım geç.
Gelin, burası.
Hadi bakalım.
Anne! Anne!
Oğlum neredesin sen? Ne bu telaşın? Buyurun.
Anne. Beni eve onlar getirdi. Arabaların önlerine düştüm ama bir şeyim yok.
Kusura bakmayın beyim, hanımım.
Yok estağfurullah ya. Bir kaza oldu ama şükür ciddi bir şey olmadı. Ama biz endişelendik. Gene de dedik hani bir içimize sinmedi. Geldik getirdik. <laughs>
Evet biz kendimiz getirelim, teslim edelim çocuğu dedik.
Çok sağ olun, buyurun, buyurun. Bir şey ikram edeyim.
Yok yok, bizim acelemiz var, hiç girmeyelim biz.
Aa, olur mu? Ne olur, ne olur buyurun. Lütfen bir şey ikram edeyim.
Hadi geç.
Buyurun.
Hasan adaş geç.
Peki hadi bakalım.
Buyurun, buyurun.
Ah.
Böyle geçin, buyurun.
Ben çocuğu yatırıp hemen gelirim.
Tabii tabii.
Çay içer misiniz?
Aa, yok yok. Hiç zahmet vermeyelim.
Yok sağ ol.
Sağ olasın. Allah bağışlasın. Ne güzel çocuklarınız var.
Çok sağ olun.
Kardeş nasıl gidiyor bakayım okul?
Gitmiyorum ki.
Nasıl? Niye?
Annemin durumu yok. Beni okula yazdıramadı.
O çok istiyor ama okul masrafı, kalem, defter derken iş büyüyor. Tek başıma olmuyor beyim.
O zaman anlaşıldı. O zaman küçük Hasan'ı okula göndermek bizim için farz oldu.
Ama beyim biz...
Aması maması yok kardeşim. Hanım sen beni dinle. Şimdi bundan sonra küçük Hasan'ın bütün kıyafetleri, okul masrafları, defteri, kitabını biz karşılayacağız. Bizim adamlar gelir halleder, adresini de veririz falan. Tamam oğlum.
Gerçekten mi?
Allah razı olsun beyim. Hanımım. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Şimdi <clears throat> izni de bizim gitmemiz gerekiyor değil mi? Öyle.
Evet, evet. Biz daha fazla rahatsızlık vermeyelim.
Hadi bakalım. Bak yalnız bu kadar değil, daha fazlası olacak. Hadi görüşeceğiz.
Çok teşekkür ederim Hasan amca.
Ha, oğlum.
Hadi iyi bakın kendinize.
Buyurun. Hadi bakalım. İyi akşamlar. Kızım.
Gel oğlum hadi geç.
Evet. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi.
İyi akşamlar beyim.
Haydi. Ay, gel vallahi Hasan. Yani şu çocuğu bu akşam sevindirdin ya, bu bana en güzel hediye oldu. Hadi yürü, geç kalmayalım, yürü.